Herkese yeniden merhaba. Dizimizin bu bölümünde Hira'nın mücadelesini izlemeye başlayacağız. Çünkü Hira hiçbir şekilde Orhun Demirhanlı ile evlenmek istemeyecek. Bu yüzden de ondan kaçabilmek için elinden gelen tüm mücadeleyi vermeye devam edecek. Hira her ne kadar uğraşsa da ben Hira'nın başarılı olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Orhun oldukça kararlı ve istediğini alacak. Orhun Hira istese de istemese de onunla evlenecek. Bu evliliği istemeyen tek kişi tabii ki Hira değil. Aynı zamanda soyu saraylara dayanan Afife Hanım da bu evliliği kesinlikle onaylamıyor. Bu yüzden de Orhun'a karşı gelmeye devam edecek. Afife asla Hira'yı soyuna yakıştıramayacak. Bu yüzden de bu evliliğin olmaması için Şevket'le el ele verip planlar yapmaya başlayacaklar. Hatırlarsanız Orhun'un kuzeni de Orhun'a aşıktı. Bu yüzden Eda da bu evliliğin olmaması için Hira ile uğraşmaya başlayacak. Hira artık iki arada bir derede kalacak. Nazmiye Hanım Hira'ya daha fazla zulmetmesin, onu artık zor duruma düşürmesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizler her ne kadar Hira'nın zorluk çekmesini istemesek de maalesef ki sahneler bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Hira istemese de Orhun Demirhanlı ile evlenecek ve onun karısı olacak. Bu evlilik yaşandıktan sonra kesinlikle Afife rahat durmayacak. Onların boşanabilmesi için elinden gelen tüm kötülüğü yapmaya devam edecektir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bu evlilik ileride gerçek bir evlilik olabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler.